Yetim. Parayla alındı, oradan geldi, buradan geldi. Eve giriyorsun, anne, baba, her şey çok iyi. Evet, ben kimim? Bu sorunun cevabının bende yarattığı o büyük boşluk, bu yaşıma kadar bende hiç eksilmeden devam etti. Halbuki benim hayatım çok güzel. Ama o tarif edilemeyen köksüzlük denilen şey,
O boşluğu dolduramıyoruz maalesef.
Siz çalışıyor musunuz? Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim de ben de emekliyiz. Ben bir özel bankada şube müdürüydüm. Eşim de bir finans kuruluşunda yöneticiydi. İkimiz de emekli olduk. Bütün vaktimizi Meleğe harcadık.
Meleğinizi okuttunuz, büyüttünüz.
Meleğimizi okuttuk. Evet, evet. Melek hayatımıza girdi zaten. Her şey çok güzelleşti, inanın.
onlar öyle söylüyorlar ama bana kalırsa onlar hayata öyle baktıkları için ve ben melek gibi oldum. Şimdi bana hep öyle geliyor. Onlar o kadar güzeller ki. Hani bir şansım daha olsa diye geldim ama gerçekten bir şansım bana havadan geldi.
Zaten şanslıyım diyorsunuz.
Evet evet gerçekten çok şanslıydım. Onlar öyle bakıyorlar dünyaya. Çok güzel bakıyorlar.
Ama şimdi
Ay ne mutlu size ya. Yani bakın evladınız sizin için bunları söylüyor.
evet, çok gurur duyuyorum. Çok duygulanıyorum aynı zamanda da. Meleğin annesini e, tanıdıktan ve gördükten sonraki bana karşı davranış biçimini çok merak ediyorum. Elimde değil.
Melek ne güzel anlattı sizi. Peki siz ne zaman anne olduğunuzu hissettiniz Meleği aldıktan sonra?
Ben ne zaman anne olduğumu hissettim. Meleği bir gün parka götürmüştüm. Ben bankta oturuyordum, o da salıncakta sallanıyordu. <laughs> Çok özür dilerim.
Yok, rica ederim.
Sonra salıncaktan düştü. Ben hemen ayağa kalktım, baktım. O da ayağa kalktığında dizinin kanadığını gördüm. Koşarak ona doğru gittim. Yanına gittiğimde bana anne diye sarıldı. <laughs> İnanın şu anda tüylerim diken diken. İşte o zaman ben de anne olduğumu hissettim ve anladım. Zaten hep ona evladım gözüyle bakıyordum ama ben ne zaman gerçek bir anne olacağım diye kendime hep bunu soruyordum. Ve o gün Melek bana onu yaşattı. En mutlu günüm de o gün oldu zaten.
Hmm. Çok güzel.
Güzel bir duygu değil mi annelik?
Çok güzel. Anlatılmaz, yaşanır.
Çok güzel çünkü evladı olmak da çok güzel.
Hep söylüyorum, doğurmak önemli değil. Önemli olan büyütmek, büyütebilmek. Sağlıkla, sıhhatle, sevgiyle.
İyi insanlar yetiştirebilmek. Ne mutlu size. Gerçekten iyi ki sizin gibi kadınlar var.
Sağ olun.
İyi ki eşiniz gibi babalar var.
Babam.
Yani sizler gibi insanlar olduğu sürece bu çocuklarımızın sırtı yere gelmez.